Merhaba değerli izleyiciler, sektörlerimizi ziyaret etmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere İstanbul Tuzla'dan seslenmekteyiz. Yine bir lezzet durağındayız. Neredeyiz? Köfteci Rıza Baba'dayız. Ve yanımızda işletme sahibimiz Selen Hanım bulunmakta. Bakalım bizlere ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Selen Hanım merhabalar.
Merhaba, öncelikle hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık. Biz bu lezzetli mirasımızı Ayvansaray'dan gelerek, dedemden kalan bu lezzetli miras bin dokuz yüz seksen yediden itibaren küçük bir dükkanda başlayarak çay ocağıydı. Daha sonra, e, geliştirdik kendimizi, büyüttük ve
Yani bin dokuz yüz seksenli yıllara dayanan bir tarihten, tecrübeden bahsediyoruz.
Evet.
Aile işletmesi burası. Babanızla birlikte bu işi yapıyorsunuz.
Evet.
Dededen kalan bayrağı en iyi yerlerde taşıyorsunuz. Çok teşekkür ediyoruz bizi ağırladığınız için, verdiğiniz bu değerli bilgiler için. Başarılarınız daim olsun diyorum.